Türk devleti bu kadar saldırı nasıl yaptı yani? Geçmişte şöyleydi. Bir yere girerdi, sonra çıkardı. Yıllarca böyle operasyonlar oldu. O zaman şöyleydi Türk devletinin politikası. İşte kendi sınırlarını korumak mevcut. Lozan'da şetmiş sınırlarını korumak politikası vardı. Amaç buydu. Bu bakımdan operasyon yapıyordu veyahut da bir saldırı yapıyordu. Geri çekiliyordu. İşte Misak-ı Milli sınırı denen eski sınırlar korumak istiyordu. Bunun için benim dışarıda gözüm yok diyordu. Artık sadece sınırlar koruma değil. Diyor ki ben Lozan'ı başarısız görüyorum. İşte Kerkük'ü alacağım, Musul'da alacağım, Kuzey'de alacağım diyor. Yani artık sınırlarını genişletme şey yürütüyor. Eğer direnmezse bu noktaya gidilecektir. Kimse önleyemez yani. Türk devleti saldırıyor. Şey demiyor yani. Sınır birliği demiyor yani. Vuruyor. Hakim olmak istiyor. Önümde kimse engel olamaz diyor yani. Yani Türk devletinin yani verdiği mesaj, ben politika değiştirdim yani. Önümde duramazsınız. Ben güçlüyüm diyor zaten. Şimdi bu ciddi bir durumdur yani. Biz sabırlı davrandık. Gerçekten geldi. Burnumuzun dibine, boğazımız sıkıyor yani. Şimdi Hınır'a gitmiş, boğaz sıkıyor yani. Gerillanın ilk başladığı yer, ilk örgütlendiği yer yani. Oraları.